Muhti ist in sein Element. Feigen. Hat er selber gemacht. Muhti şimdi çekiyor. Spirale zieht er hoch. Bak. Aynen. Das ist das, was gepflückt worden ist. Aynen. Bana getir. Bak böyle. Harika. Afiyet olsun bize. Nachtisch. <laughs> Wir haben schon gefrühstückt.
Uzatalım şunu.
Evet. Şurada da var bak Muhti. Tam buranın önünde. Benim ağzım bir karış açık.
Elim dolu, çıkaramıyorum.
Ha, aldım. Üç tane oldu. Ha ha, das. Helal olsun sana. Hiç zedelemeden ha. Dalları hiç kırılmıyor. Elimi boşalttım. Dört. Beş tane. So, das war's. Muhtarım ist in sein Element. Tepelere kadar. Boah. Ta nerede? Geliyor, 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 geliyor. Cım aldım. So. Ich gehe rein.